Bir gün bir çocuk babasının yanına gidip benim hayatımın değeri ne diye sorar. Babası da ona bir taş verir ve oğlum, hayatının değerini anlamak istiyorsan eğer bu taşı al ve bakkala git. Eğer biri ücretini sorarsa bir şey söyleme. İki parmağını kaldır der. Oğlu babasının dediği şeyi yapar ve bakkala gider. Etrafta dolanır. Aniden yaşlı bir kadın yaklaşır ve bu taş ne kadar diye sorar. Çocuk tek kelime etmez. Sadece iki parmağını kaldırır. Kadın da 2 dolar mı? Alayım der. Çocuk şaşırır ve babasının yanına geri gider. Bakkalda yaşlı bir kadın vardı. Taşı almak için bana 2 dolar vermek istedi der. Babası da oğlum, gitmeni istediğim bir sonraki yer müze. Biri ücretini sorarsa tek kelime etme. Sadece iki parmağını kaldır der. Oğlu taşı alır ve müzeye doğru yol alır. Yaklaşık 20 dakika sonra çocuğa orta yaşlı bir adam yaklaşır. Adam bu taşın fiyatı nedir diye sorar. Çocuk bir şey söylemez. İki parmağını kaldırır. Adam da 200 dolar mı? Alıyorum der. Çocuk şaşırır ve eve babasının yanına gider. Baba, baba, müzedeki adam taşı 200 dolara satın almak istedi der çocuk. Tamam oğlum, taşı götürmeni istediğim diğer yer bir değerli taş dükkanı. Taşla birlikte içeri gir ve eğer biri ücretini sorarsa bir şey söyleme. Sadece iki parmağını kaldır. Oğlu değerli taş dükkanına doğru yol alır. Dükkanı bulduktan sonra içeri girer ve kasada yaşlı bir adam görür. Yaşlı adam taşı görür görmez birden ayağa kalkar ve "Aman Allah'ım, hayatım boyunca aradığım taş sende. Taş için ne kadar istiyorsun? Fiyatı ne kadar?" diye bağırır. Çocuk bir şey söylemez. Yalnızca iki parmağını havaya kaldırır. Yaşlı adam da 200.000 dolar mı? Alacağım der. Çocuk inanamaz. Hoplar zıplar babasının yanına koşar. Baba, baba, değerli taş dükkanındaki yaşlı adam taş için bana 200.000 dolar teklif etti der. Gördün mü oğlum? Şimdi hayatının anlamını anlıyor musun? Hayat kendini nereye koyduğundan ibarettir. 2 dolarlık bir taş mı yoksa 200.000 dolarlık bir taş mı olmak istediğine karar verebilirsin. Seni seven insanlar vardır. Bazıları için çok şey ifade edersin. Bazı insanlar da seni sadece bir eşya gibi kullanır. Bu insanlar için bir şey ifade etmezsin. Yani hayatının değerinin ne olduğuna karar vermek sana bağlı oğlum.